Değerli arkadaşlarım, geldik Sorularla İnkılap Tarihi kampımızın 24. videosuna. Yılmadan buraya kadar geldiniz. Sizleri tebrik ediyorum. Gelemeyenleri kınıyorum, onlara söylersiniz. Hadi bakalım başlayalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda TBMM adına kim imza atmış arkadaşlar? Kim imzalamış? Hemen şöyle altına okumuzu çıkartalım. Bu isim sevgili arkadaşlarım kimdir? Tabii ki de İsmet İnönü'dür arkadaşlar. İsmet Bey'dir. İsmet İnönü arkadaşlarım özellikle 1. ve 2. İnönü muharebelerine gösterdiği başarılarından dolayı Mudanya Ateşkes Antlaşması'na imza atmıştır. Temsilci olarak gitmiştir daha doğrusu. Mudanya'daki duruşundan dolayı da arkadaşlar daha sonra nereye gönderilecektir? Lozan'a gönderilecektir. Sorumuz diyor ki Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan devletler hangileridir? Hangi devletler imzalamıştır? Sevgili arkadaşlarım, Batı cephesinde savaş Türkiye Büyük Millet Meclisi ile kim arasında gerçekleşti? Yunanistan arasında gerçekleşti. Yunanistan Mudanya görüşmelerine geldi ama görüşmelere bizzat katılmadı arkadaşlar. Onu kim temsil etti? İngiltere. Ama imza attı mı? İmza attı. Peki başka arkadaşlar, onun yanında yer alan İtilaf Devletleri. İngiltere imza attı mı? İmza attı. Fransa imza attı mı? Attı. Peki İtalya attı mı arkadaşlar? O da attı. TBMM o zaten attı. Anlaştık mı? Bu devletlerin imzası vardır. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasına yol açan muharebe hangisidir diyor arkadaşlar. O zaman Batı cephesindeki savaşları düşüneceksiniz arkadaşlar. Hani 1. İnönü Muharebesi, 2. İnönü Muharebesi, Kütahya Eskişehir, Sakarya, sonra hangi savaş kazanıldı arkadaşlar? Büyük Taarruz ve 30 Ağustos'ta Başkomutanlık Meydan Muharebesi kazanıldı. Arkasından arkadaşlar hangi ateşkes antlaşması imzalandı? Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Gelsin dördüncü sorumuz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda İstanbul ve çevresinin yönetiminin TBMM'ye bırakılması neyin göstergesidir? Bu da TYT'de yorum olarak da gelebilir karşımıza arkadaşlar. Farklı sınavlara da çıkabilir gerçi. Şimdi İstanbul ve çevresinde kim vardı arkadaşlar İstanbul ve çevresinde? TBMM mi vardı? Osmanlı mı vardı? Osmanlı hükümeti vardı. O zaman arkadaşlar şimdi TBMM'ye bırakıldığına göre buralar arkadaşlar bu durum, bak dikkat edin arkadaşlar, İstanbul hükümetinin hukuken sona erdiğine kanıttır.
Hukuken sona erdiğine kanıttır. Buna ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Anlaştık mı? Buraya dikkat. Hukuken sona ermiş. Çünkü kim muhatap alınmış? Kime hak verilmiş arkadaşlar? TBMM'ye. Gelsin 5. sorumuz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla hangi bölgeler savaş yapılmadan kurtarılmıştır arkadaşlar? Bak buraya da çok dikkat edin. Bir kere arkadaşlar biz İstanbul ve çevresinde savaş yapmadık. Boğazlar ve çevresinde savaş yapmadık. Ve de arkadaşlarım Doğu Trakya'da silahlı mücadeleye girmeden antlaşma sonrası buralar bize bırakıldı. Buna ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Savaş yapılmadan kurtarılan bölgeler. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın dış politikada yol açtığı önemli sonuç nedir demiş arkadaşlar. Burada da şunu hatırlatmak istedim ben size arkadaşlar. Birçok sonucu var ama en önemlisi özellikle İngiltere'de arkadaşlar bir isim var. Lloyd George. Arkadaşlar bu İngiliz başkanı arkadaşlar, başbakan diyelim artık, görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Onun bütün planları iflas etti arkadaşlarım. O zaman İngiltere'de arkadaşlar Lloyd George istifa etmek zorunda kalmış. Bakın İngiltere'nin başarısız olduğuna bir kanıt zaten. Bu da gösterilebilir. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması yol açan gelişme nedir demiş arkadaşlar. Burada da şu okumuzu hatırlayalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi şuraya bir Mudanya yazalım. Mudanya, yanlış yaptım, dur dur. Şurayı sileyim. Bunu yapmayacaktım. Şöyle yapacaktım daha özür. Hatta silmişken siyahımızı alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yanlış yerden başladım. Şuraya Mudanya'yı yazalım arkadaşlar. Buraya Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı ekleyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar Mudanya'da önce savaş yapıldı. Mudanya ile savaş sona erdi. Sonra sevgili arkadaşlarım Barış Antlaşması da hangisiydi? Lozan Barış Antlaşması idi. Arada ise sevgili arkadaşlarım bak 11 Ekim 1922, 24 Temmuz 1923 arada ise arkadaşlarım neyin kaldırılması var? Saltanatın kaldırılması var. Tarih kaç? 1 Kasım 1922. Peki neden Mudanya'dan Lozan'a giderken arkadaşlar saltanat kaldırıldı? Çünkü saltanat arkadaşlar daha doğrusu Lozan'da iki hükümete çağrıldı. Hem İstanbul hükümeti çağrıldı hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi çağrıldı. Lozan'da ikilik yaratacaklardı. Bizim başarımızı gölgeleyeceklerdi. Başarı sonuçlar elde etmemizi sağlayacaklar. Bu yüzden de Lozan'a iki hükümetin çağrılması üzerine biz neyi kaldırdık arkadaşlar? Saltanatı. Bu arkadaşlar birinci TBMM dönemidir. Birinci TBMM'nin yaptığı tek inkılaptır. Lozan sonrası zaten TBMM değişecek. Yeni TBMM gelecek. İkinci TBMM. O zaman unutmayınız arkadaşlar. Lozan'a kadar yaşanan bütün gelişmeler kime aittir? Birinci TBMM'ye aittir.
Saltanatın kaldırılması neden laiklik yolunda atılan ilk adım kabul edilir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bunu temsili çizeceğim tabii ki de. Lütfen laf etmeyin sonra öyle padişah mı çizilir diye. Bu padişah olsun. Tamam mı? Temsili. Herhangi birini temsil etmiyor. Çöp adamdan yaptık arkadaşlar. Bu padişah olsun. Şimdi Osmanlı'da padişahın sevgili arkadaşlarım iki yetkisi vardır. Tamam mı? Bir yetkisi adı üstünde padişahlıktır sevgili arkadaşlarım. Ve bu ülkenin siyasi işlerinin görünmesiyle ilgilidir. Bir yetkisi ise nedir sevgili arkadaşlarım? Halifeliktir. Bu da ülkedeki din işlerinin liderliğidir. Şimdi saltanat kaldırıldığı zaman biz hangisini kaldırdık arkadaşlar? Halifeliği mi kaldırdık? Hayır. Neyi kaldırdık? Padişahlık yönünü kaldırdık. Yani biz neyi kaldırdık arkadaşlar? Padişahlığı kaldırdık. Ve sevgili arkadaşlarım ne kaldı? Halifelik kaldı. O zaman halifelik kaldı. Ne gitti? Padişahlık gitti. O zaman arkadaşlarım buraya lütfen dikkat edin. Halife olarak kimi seçti? TBMM Abdülmecid Efendi'yi seçti. Osmanlı soyundan gelen arkadaşlar Abdülmecid Efendi'yi halife seçti. Bak halifeliği kaldırmadı. Ama padişahlığı kaldırdı. Onun yerine devlet işlerine kim bakacaktı? Türkiye Büyük Millet Meclisi bakacaktı. O zaman devlet işleri TBMM'de, din işleri Abdülmecid Efendi oldu mu arkadaşlar? Oldu. O halde saltanat neden laikliğin ilk adımı kabul ediliyor? Bu yüzden arkadaşlar laiklik yoluna atılan ilk adımdır. Bunu unutmuyorsunuz. Peki son Osmanlı padişahı kimdi arkadaşlar? Sultan 6. Mehmet Vahdettin. Peki Sultan 6. Mehmet Vahdettin kime sığındı? İngiltere'ye. İngiltere'ye sığınırken sizce son Osmanlı padişahı mı demiştir? Son Osmanlı halifesi mi demiştir arkadaşlar? Son Osmanlı halifesiyim dedi. Padişahın zaten kalktığının farkında idi arkadaşlar. İngilizlerden işbirliği kurabilmek için bu ifadeyi kullandı. O da artık hani Fransız ihtilali, meşrutiyet yönetimleri, yani monarşinin sonu geldiğini arkadaşlar artık dünya zaten anlamış idi. Gelelim 9. sorumuza. Saltanatın kaldırmasıyla istifa eden son Osmanlı hükümeti kimdir demişler. Son Osmanlı hükümeti. Bak bunu da duymuş olun arkadaşlar. Osmanlı'daki son hükümet şöyle kocamanca yazı vereyim. Tevfik Paşa'dır. Tevfik Paşa'dır arkadaşlar. İstifa eden son Osmanlı hükümetidir. Meraklısına diyelim. Ve son sorumuz. Türk Kurtuluş Savaşı'nı sona erdiren barış antlaşması hangisidir? Zor soru olmuş arkadaşlar. Hangisidir arkadaşlarım? Lozan Barış Antlaşması'dır. Lozan'la ilgili sorular da diğer videomuzda yer alacak. O halde sevgili arkadaşlarım ne yapmıyorsunuz? Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve biriktirmiyorsunuz, çalışıyorsunuz. O zaman sevgili arkadaşlarım diğer videomuzda görüşmek üzere.